Bizi nelerin beklediğini ve nasıl hazırlık yapmamız gerektiğini konuşacağız.
CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun gündeminde Ege ve Akdeniz'deki orman yangınları vardı. Yangınlar üzerinden iklim krizini işaret etti, önerilerini sıraladı.
Kayıpların raporlanması lazım. Yangından kim ne zarar gördüyse kayıt altına alınmalıdır. Her orman için güncel ve doğru bir yangın planının yapılmasını sağlamalıyız. Türk Hava Kurumu'nun yenilenmesi için belediyelerimizi, halkımızı ve iş insanlarımızı göreve çağırıyorum.
Kılıçdaroğlu, ormanların yenilenmesi için bilim insanlarını işaret etti. Çalıştay önerdi.
Ormanlarımız kendisini yenileyecektir. Duygusal olarak fidan dikilsin diyorsunuz. Anlıyorum bunu. Ama bilim insanlarını dinlemeye başlamanın tam zamanıdır. Konunun uzmanı bilim insanlarımızdan destek isteyeceğiz. Bunun içinde bir bilim çalıştayı yapılmasına gerek var ve bunu sağlayacağız.